İşte günün en iyi zamanı. Öğle yemeği vakti. Öf, müthiş kokuyor. Hey Sofia, iştahın da bayağı iyiymiş ha. Ah, doydum, patlıyorum. Neyse şunları yıkayayım da işime döneyim. Aa! Of, bayağı bulaşık biriktirmişsin Sofia. Saatler sürecek köpürtme, kazıma, düşünmesi bile yoruyor. Kesinlikle bütün gün bunu yapmak istemiyorum. Tüm bu bulaşığı halletmenin bir yolu olsaydı keşke. Hey, belki de vardır. Ortalıkta bunun gibi bir bulaşık eldivenin varsa silikon tabancasıyla parmaklarına biraz silikon sık ve süngerden kestiğin şeritleri üstüne yapıştır. Bütün parmaklara yapabilirsin. Süngerin parmak boyutunda olmasına dikkat et. Parmaklar hazır olunca avucuna da biraz silikon sık. En iyisi şöyle Z şeklinde sıkmak. Sonra daire şeklindeki bir süngeri oraya yapıştır. Hepsi kuruduktan sonra başlamaya hazırsın. Böyle işe yarar bir eldivenle bulaşık çocuk oyuncağı. Hazır mısın? Süngerli kısımların üzerine biraz deterjan sık ve yıkamaya başla. Süngeri tutmak gerekmeyince bulaşık yıkamak bileklerini ve kollarını da zorlamaz. Ve farkına varmadan bulaşık bitiverir. Bak, hiç fena değildi değil mi? Çoğu kız için sabah hazırlanmak bir tür meditasyon gibidir. Saç spreyini de unutma. Mükemmel. Ha? Anlaşılan metalden tezgahına pas geçmiş. Of, bu lekeler niye bu kadar inatçı? Ya banyoyu daha yeni temizlemiştim. Hayır, mümkün değil, çıkmıyor. Ne yapacağım? Ee, Bella, şu ojemi bırakacaktım. Şu paslı yerin üstünü bir kaplayabilsem. Acaba oje işe yarar mı? Hadi deneyelim, ha? Önce bir pamuğa biraz ispirto dök. Sonra bununla paslı yeri iyice ovala. Sonra da şeffaf ojeyle şişenin dibindeki yuvarlak bölgeye iyice sıva. Bol bol oje kullanmaktan çekinme. Artık metal şişeleri banyoda bir yere koyduğunda pas izi bırakmazlar. Nihayet tasasızca saçını yapabilirsin. Plansız film gecesi harikadır. Önemli etkinlikleri engellemediği sürece. Anneme doğum günü hediyesi almayı tamamen unutmuşum. Ona kendim bir hediye hazırlayacağım. Anneler şöyle şeyleri sever değil mi? İyi misin Adam?
Pekala, bu işe yarar bence. Eh, niyetin iyi tabii. Ama gözlerim bayram etmedi. Ve burayı da batırmışsın. Hey, bu çok hoş. Dur, bir şey deneyeceğim. Unutulmaz bir doğum günü kartımı hazırlamak istiyorsun. Kağıdını yapıştır ve maket bıçağıyla pastel boyayı rendele. Ne kadar çok renk olursa o kadar iyi. Sonra bunları dağıtmak için parmaklarını kullan. Renkleri yavaş yavaş karıştır. Diğer yarıya geçme zamanı. Ve daha eğlenceli bir etki için biraz farklı bir şekil ver. Tekrar karıştırma zamanı. Bölümleri birbirine karıştırmayı unutma. Vay canına! Şimdi çizgileri biraz belirginleştirelim. Güzel. Bir gezegen çizmek için bir şablon kullan. Beyazla sadece havalı şekiller çizilmez. Aynı zamanda yıldızlar da yapılır. İyice yedirmeyi unutma. Bu galaksiler arası bir başyapıt. Benim kart bunun yanında bayağı sönük kaldı. Hey anne! Sanat olayı akışına bırakmaktır ve kimse keyfini bozamaz. Elinde sandviç olan bir arkadaş bile. Aa, böyle yiyemem. Pekala, işe dönme vakti. Bu tabak kirlenmemiş bile. Bir delik del ve tabağı palete dönüştür. Çalışırken boyaları koymak için bunun gibi eski plastik şişe kapaklarını kullan. Kesin Van Gogh da bunlardan birini kullanırdı. Karışıklıktan bıkmadın mı Lana? Dadan! Dur, sana nasıl kullanıldığını göstereyim. Küçük kapaklara boyaları koy. Artık ortalığı kirletmezsin. Ve bir arkadaşının sana katılması için de bir sürü yer açılır.
Önüne baksana Adam. Pardon. Bunu temizlemek sonsuza kadar sürecek. Bir paspas getireyim. Ee, dur bir bakayım şuna. Bunu şuradan çıkaracağım Adam. Temizlik gereçlerinden harika sanat aletleri olur. Özellikle de paspas başlıklarından. Nasıl bir sihir yarattığını izle. Üzerine boyayı şöyle yavaşça dök. Renk seçimi güzelmiş. Şimdi tuvali döndürürken ortasını kaldır. Döndürmeye devam et. Havalı görünüyor değil mi? Daha işimiz bitmedi. Bu siyah boya bayağı fazla. Ama tuvali yeterince hızlı çevirirsen işler iyice heyecanlı bir hale gelecek. Şu renk geçişlerine bak. Bunu ellerine yapamazdın. Daha sık temizlik günü olmalı. Of, ne gündü ama. Şu ceketi kaldırayım da. İyi de nereye? Ee, hadi ama. Anlaşılan burada kalacak. Aa, kola. Hem de soğukmuş. Şu aptal halka engel oluyor. Ha, bir dakika. Bana lazım olan tam da bu. Dolapta yer mi açman gerek? Bunlardan birini askıya tak. Artık yerin yarısını kullanırsın. Ve eşyaların da düzenli durur. Yeni filme iki bilet aldım. Ama on dakikaya başlıyor. Sorun değil. Burada beklerim. Doğru giysiyi seçmekten saçını yapmaya hazırlanmak birkaç dakikadan çok daha uzun sürer. Hadi bitiyor mu Bella? Şimdiye çoktan sinemada yerime oturmuştum. Sadece bir dakika mı geçmiş? Ben de saçımı düzelteyim bari.
Vay canına, bu gerçek elmas mı? Şunlardan birini takmak nasıl bir his acaba? Amma parlıyor. Bu Kevin mi, Kevin ama? Ee, berbat. Saçmaydı. Ha? Sıkışıp kalmış. Pekala, paniğe kapılma. Bu yağ mı? Bu onu kaydırıp çıkarır. Bir ipliğin varsa üstüne biraz yağ dök. Sonra makaradan biraz iplik al. Şimdi de ipliği kürdan yardımıyla yüzüğün altından geçir. Bir ucunu tüm parmağına dola. Yüzüğün altındaki diğer ucunu ters yöne döndürerek aç. Yüzük de onu takip edecektir. Ve işte bu kadar. Ucuz atlattım. Aman, havluyu unutmuşum. Gidelim mi? Bazen cuma akşamını evde bir kitapla geçirmek en iyisidir. Aa, acaba bu kim? Hey Vicky, çıkmaya hazır mısın? Hey, neden kostümünü giymedin? Eyvah, süper kahraman partisi bugündü. Tamamen unutmuşum. Tamam, bana birkaç dakika verin de hazırlanayım. Öf ya, beş dakikada nasıl bir süper kahraman gibi gözükebilirim? Bu olmaz, aa, bu da olmaz. Hey, bence bu işe yarar. Hmm. Tamam, tamam şimdi buldum. Siz de kendin yap kıyafet krizindeyseniz bilgisayardan çıkaracağınız desenler en iyi arkadaşınız olabilir. Vicky sanırım ne yapmak istediğini anladım. Tişörtünü çıkar ve şuraya yay. Sonra deseni dikkatlice kes. Beyaz kağıdın kalmaması gerekiyor. İşte oldu. Biraz streç film al ve deseni yapıştırmak için istediğin yere yay. Sonra deseni üstüne koy. Ama arka tarafının streç film üzerinde olması gerektiğini unutma. Şimdi desenin diğer tarafına da streç film yay. Bundan sonra bir parafinli kağıt al ve desenin üzerine koy. İstediğin yere koyduktan sonra üstünden birkaç dakika ütüle. Bu sürede ütüyü her yere değdir. Tek bir yerde kalmasın. Parafinli kağıdı çıkar ve işte oldu. Artık Süpermen kostümü hazır. Vay be Vicky, inanılmaz gözüküyorsun. Ama hala bir pelerine ihtiyacın var. Tamam, bunu kullanırım. Bayanlar ve baylar, endişeye gerek yok. Kendin yap kıyafetlerin kraliçesi Vicky burada. Ve kendisi partilemeye hazır. Vay be, cidden beş dakikada mı yaptın bunu? Süpermenler birleşsin. İyi eğlenceler arkadaşlar.